İnnellezine amenu.
Kırşehir'de Berat Kandili gecesinde camiler doldu taştı.
Namaz kılarlar, zekat verirler.
Kırşehir İl Merkezi'nde Hoca Ahmet Yesevi Camii'nde 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i müjdeleyen Berat Kandili gecesinde Müslümanlar tövbe ederek af diledi.
Bizleri bu mübarek gecede, bu mübarek mabette sizler gibi Rabbini bilen,
İl Müftülüğünce Hoca Ahmet Yesevi Camii'nin yanı sıra ilçe merkezlerinde de program düzenlendi. Program öncesi konuşan Müftü Mustafa Tekin,
bizleri bu mübarek gecede, bu mübarek mabette sizler gibi Rabbini bilen, mabedini bilen, kıblesini bilen, ibadetini bilen, camisini bilen mübarek insanlarla bu güzel mekanda buluşturan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Senden razıyım, sen benden razısın.